Yani çok önemli tarihi bir görüşme. Neden? Bakın Türkiye Doğu Akdeniz'de Rusya ile beraber bir denge kurabilir. Bize bu krizi çıkartanlar ama Yunanistan'a paşa paşa F otuz beşleri şu an vermeye hazırlanıyor. Bizim artık bir mottomuz oldu. Yani bu bir gece ansızın. Biz bunu söylediğimiz zaman Rusçu falan şucu bucu olmayız. beş Ağustos tarihinden sonra Türkiye Cumhuriyeti'nde çok çok önemli bir gelişme olacak. Merhabalar, ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizle karşınızdayız. Sevgili dostlar, beş Ağustos tarihi çok çok önemli bir tarih. Neden? beş Ağustos'ta Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Rusya'nın Soçi kentine gidecek. Önemli günübirlik bir ziyaret olduğu söyleniyor. Özellikle burada Putin'le birebir baş başa bir görüşme gerçekleştirecek. Yani çok önemli tarihi bir görüşme. Neden? Çünkü hem Suriye'nin kuzeyiyle alakalı, bakın o görüşmeden hemen sonra Türkiye Rusya ile büyük bir denge kurabilir. Çünkü Fırat'ın doğusunda ısrarla Amerika Birleşik İlletleri çıkmak istemiyor. Oradan çıkmaması Rusya'nın işine gelmiyor. Rusya bu anlamda Türkiye'ye orada belli güvenceler de vererek Türk ordusunun yapacağı operasyonu daha da kolaylaştırabilir. Ha biz her türlü Rusya'ya rağmen yine oraya gireceğiz. Yani o terör bataklığını kurutacağız Suriye'nin kuzeyine, İran kuzeyinde olduğu gibi. Ama tabii Rusya ile bakın hep söylediğim husus. Güçlü devletler güçlü ittifaklarla var olur. Dolayısıyla Rusya ile bu husus masada olacak. Başka önemli bir husus, masada olacak olan başka önemli bir husus, aynı şekilde F on altı meselesinde Amerika Birleşik İlletleri Türkiye'yi biliyorsunuz oyaladı oyaladı. Şimdi de vermemeyi taahhüt etmeye başladı. Özellikle Temsilciler Meclisi'nde Türkiye'ye karşı F on altıların verilmemesine yönelik bir takım kararlar çıktı. Şimdi Türkiye alternatifsiz değil. Hep söylediğimiz Su otuz beş, aynı şekilde bakın Su otuz beş uçaklarını S dört yüzlerde olduğu gibi. Siz bize Patriotları vermiyor musunuz? O zaman S dört yüzleri alırız. Şimdi de aynı şekilde uçak alımıyla alakalı da yine bir görüşme olabilir. Tabii bu görüşme tırnak içinde sürpriz bir görüşme olur. Yani Suriye'nin kuzeyi mutlaka görüşülecek konuların başında. Sürpriz konu olarak da Su otuz beş yani Rusya'dan uçak alımı gündeme gelebilir. Bununla alakalı yine önemli bir başlık Doğu Akdeniz. Bakın Türkiye Doğu Akdeniz'de Rusya ile beraber bir denge kurabilir. Şimdi zaten Yunanistan'ın sürekli Türkiye'ye karşı başta İsrail, Amerika olmak üzere işte zaman zaman buna Mısır da katılıyor. Sürekli Türkiye'ye karşı ittifak anlamında bir takım hareketleri oluyor Yunanistan'ın. Mesela geçenlerde Suudi Arabistan üst düzey bir ziyaret gerçekleştirdi. Muhammed Bin Selman, Veliaht Prens. Orada da yine bir takım anlaşmalar söz konusuydu. Şimdi bu hususlar çok çok önemli. Yunanistan belli bir şekilde o da ittifakını güçlendirmeye çalışıyor. Ama Türkiye'nin elinde büyük bir koz var. Nedir o?
Rusya ile Doğu Akdeniz'de ortak bir, bakın altını çiziyorum, ortak bir savunma işbirliği anlaşması gibi bir anlaşma yapılırsa, Rusya ile Doğu Akdeniz'de dengeler yeniden belirlenirse Yunanistan'ın kurmuş olduğu tüm dengeler çöpe atılır. Çünkü Türkiye Yunanistan'ın bu oyununu da bozabilecek kuvvet ve kudrete sahip. Bunu biliyoruz. Şimdi o yüzden de Sayın Cumhurbaşkanı'nın özellikle beş Ağustos'ta yapacağı Soçi ziyareti çok çok önemli hale gelmiş durumda. Yani bakın biz ne zaman Rusya ile Sayın Cumhurbaşkanı oraya gidip Rusya ile görüştüğü zaman hemen sonrasında hep Türkiye'de ya büyük operasyonlar oldu ya büyük anlaşmalar oldu, S dört yüzler gibi mutlaka bir takım hadiseler oldu. Dolayısıyla Soçi kentine yapılacak günübirlik, bakın onun da altını çizelim, günübirlik bir ziyaret. Demek ki özellikle gidilmesi gerektiği için Sayın Cumhurbaşkanı gidip bu görüşmeyi yapıyor. Burada sadece tahıl koridoruyla alakalı işte efendim bu görüşmeler Dolmabahçe'de yapılan anlaşma mı, anlaşmayla ilgili mi konuşacak sanıyorsunuz? Asıl önemli başlık, yine söylüyorum, Suriye'nin kuzeyi, sürpriz başlık uçak alımı, Su otuz beşlerle alakalı görüşme. Diğer bir başlık ise Doğu Akdeniz'de dengeleri değiştirme. Şimdi bazı arkadaşlar diyebilir ya hocam işte ben bazen görüyorum ya işte Rusya Yunanistan'ın yanında yer alır. Acaba Rusya Yunanistan'a nasıl destek? Kardeşim haberiniz yok herhalde. Rusya yirmi iki Temmuz'da güncellediği düşman, yani dost olmayan ülkeler grubuna Yunanistan'ı da ekledi. Hatta bakın Rusya'nın Atina Büyükelçisi Maslov iki ülke arasında hiçbir işbirliği ve temas kalmadı açıklamasını yaptı. Bakın Yunanistan'la ilgili çok önemli. Şimdi Rusya Yunanistan'la tarihinde ilk defa bu kadar çok kötü ilişkiler içindeyken, bakın bu kadar çok kötü ilişkiler içindeyken Rusya'nın bu anlamda Doğu Akdeniz'de ve hatta Adalar Denizi, ama özellikle Doğu Akdeniz tarafı çok önemli. Doğu Akdeniz'de stratejik bir işbirliğine gidip Türkiye bundan faydalı çıkabilir. İsrail'le Yunanistan sürekli anlaşmalar yapıyor. Sürekli Amerika'dan Yunanistan'a silahlar gidiyor. Yapılan diğer işte geçtiğimiz senelerde yakın dönemde yapılan Nemesis tatbikatı gibi, Nabıldina tatbikatı gibi tatbikatlarda, askeri tatbikatlarda Doğu Akdeniz'de namluların hepsi Türkiye'ye çevrilerek Amerika, Yunanistan, İsrail üçlüsü yine halayın başını çekiyordu. Şimdi bunları görmemiz lazım. Türkiye'de o dengeleri bozacak Rusya ile yapılan anlaşmada çok faydalı olur. Dengeleri bozabilir bu anlaşmayla. Şimdi diyebilirsiniz. Ya hocam işte Rusya ile biz nasıl bu anlaşmayı? Kardeşim karşı taraf Yunanistan, Mitsotakis'in A B D ziyareti öncesi hep söylüyorum, Atina parlamentosunda onaylandı. Ortak bir savunma işbirliği anlaşması yaptılar. Yunanistan, Amerika ortak savunma işbirliği anlaşması adı altında bir anlaşma imzaladılar. Ve bununla alakalı Dış İlişkiler Komitesi Başkanı, Amerika Dış İlişkiler Komitesi Başkanı Menendez çok önemli bir açıklama yaptı. Biz dedi Yunanistan'ın tarafındayız. Açık açık söyledi. Biz Yunanistan'la bir anlaşma yaptık. Dolayısıyla bu anlaşma çerçevesinde bizim tarafımızda belli, açık açık dedi yani Yunanistan'ın tarafındayım. Ya bunu zaten anlamaya hacet gerek yok yani, ne hacet. Sonuçta verdiği silahlar ve destek ortada. Türkiye'de bu Soçi ziyaretinde bunları gündeme getirebilir. Çünkü özellikle bu F on altı krizi ve buna benzer diğer hadiselerde görüyoruz ki bize bu krizi çıkartanlar ama Yunanistan'a paşa paşa F otuz beşleri şu an vermeye hazırlanıyor. Ve otuz, F otuz beşlerle ilgili anlaşma imzalandı, imzalanacak. Eli kulağında. Zaten Amerika Yunanistan'ın bu talebini de geri çevirmeyecek. Durum onu gösteriyor. Diğer taleplerinde olduğu gibi. O yüzden Türkiye'de elini çabuk tutmalı. Rusya'yla sahada, bakın özellikle sahada stratejik bir işbirliği kurularak yeniden bir mekik diplomasisiyle buralarda o dengeleri çok rahat bozabilir. Zaten Astana sürecinde üç lider de, üç devlet de yani İran, Rusya, Türkiye'de bir konuda özellikle mutabık kaldılar. Pek çok konuda olduğu gibi ama bir konuda özellikle mutabık kaldılar. Nedir o? Amerika'nın Fırat'ın doğusundan tamamen çekilmesi ve buradaki terör örgütlerinin, teröristlerin temizlenmesi. Şimdi böyle bir konuda üç devletle mutabık kaldığına göre Türkiye bunu özellikle fırsata çevirip bununla alakalı bir an önce gerekirse Suriye'nin kuzeyine operasyon olduğu gibi, yani olacağı gibi bu operasyonu hemen Rusya görüşmesinden sonra öne almalı. Bizim artık bir mottomuz oldu. Yani bu bir gece ansızın. Hakikaten de öyle. Yani bir gece ansızın bizim artık bir mottomuz. E, dolayısıyla böyle bir hususta Türkiye uzun zamandır zaten Suriye'nin kuzeyine yapılacak bu büyük harekatı, ama ne Afrin'e benzeyecek, ne Barış Pınarı Harekatı'na benzeyecek, ne Fırat Kalkanı Harekatı'na benzeyecek. Çok çok büyük bir harekattan bahsediyorum sevgili dostlar. Dolayısıyla bu harekat kapsamında Cumhurbaşkanı'nın özellikle Soçi'de Putin'le yapacağı, varacağı herhangi bir anlaşma, mutabık olunacak bir konu bu hususta Türkiye'nin büyük yararına olur. Putin zaten bu konuda destekliyor, emin olun. Biz bunu söylediğimiz zaman Rusçu falan şucu bucu olmayız. Bazı arkadaşlara çok gülüyorum. Hocam çok Rusya'yı destekliyor. Kardeşim şu an Rusya ile sahada büyük bir ittifak var. Bana Rusya'yı savunuyorsun diyenler Allah aşkına şöyle dönüp bakın bakalım. on beş Temmuz iki bin on altı tarihinden sonra, darbe girişiminden sonra Türkiye'nin en çok görüştüğü lider hangi lider? Putin. Hangi devlet? Rusya. E bu tesadüf mü? Peki on beş Temmuz iki bin on altıdan önce özellikle FETÖ'nün de güçlü olduğu zamanlarda Türkiye'nin hangi devletle ilişkisi çok azdı? Rusya'yla. E bunlar tesadüf mü? Yani FETÖ'yü temizledikten sonra yerli gladyoyu bürokrasiden ve diğer taraflardan atmaya başlayınca, hala varlar ama atmaya başlayınca bakın Türkiye hemen Rusya'yla çok iyi sahada bir müttefiklik ilişkisi kurdu. Bunu görmemiz lazım. Net.
Yani ısrarla bu ittifak kurulmasın diye Rus uçağının düşürülmesinden tutun da Rus Büyükelçi Karlov suikastine kadar her şeyi denediler. Niye? Çünkü Türkiye ile Rusya'nın bir araya gelmesini istemiyor. E geçmişte de zaten böyle değil miydi? Bakın milli mücadele döneminde özellikle o taraf, yani Cumhuriyet'in ilk yıllarında Rusya ile müttefiklik ilişkisi kuruyorsunuz. Rusya size üretim getiriyor. Demir çelik fabrikaları kurmuş. Sümerbank vesaire pek çok şey sayabiliriz. Fabrikalar. Yani o liste uzun. E, Amerika'ya bakıyorsunuz, Paso askeri üs kurmuş. Yeri gelmiş hep Türkiye'ye ambargo uygulamış. Bütün Türkiye'nin o zararına olan darbelerin hepsinin hemen hemen arkasında Amerika var. Amerika'nın getirdiği kan ve gözyaşından başka bir şey değil. Zarardan başka bir şey değil. Bunu görmemiz lazım. O yüzden yani biz bir şey yaparken bakın uluslararası ilişkilerde tabii ki Rusya ile bizim bu anlamda yani ortak çıkarımız olmayan, çıkarlarımızın olmadığı konular da olabilir. Var da zaten. Yani bunu zaten Rusya da kabul ediyor, Türkiye'de. Ama ortak çıkarlarınızın olduğu yerde de bunu sonuna kadar kullanmak zorundasınız. Türkiye de bunu yapacak. O yüzden beş Ağustos tarihinden sonra Türkiye Cumhuriyeti'nde çok çok önemli bir gelişme olacak. İster bunu Suriye'nin kuzeyine yapılacak olan harekata bağlayın. İsterseniz Rusya'dan Su otuz beş uçak alımına bağlayın. İsterseniz Doğu Akdeniz'de yeniden dengeleri değiştirecek, özellikle Yunanistan'la Rusya'nın ilişkisi böyle tamamen bitmişken Türkiye ile beraber Yunanistan'a karşı özellikle ortak savunma işbirliği anlaşması şeklinde bir anlaşma düşünün. Ama bunların bir tanesi mutlaka olacak. Net. Gönül ister ki hepsi olsun. Bu Türkiye'nin yararına. Ben Türkiye cephesinden bakıyorum. Onun bunun cephesinden değil. Yıllardır Atlantik bloğunda bizi tek cepheye mahkum edenler NATO tarafından, efendim Amerika tarafından, Gladio tarafından politikaların belirlenmesini sağlayanlar, şimdi Türkiye yavaş yavaş dış politikada bağımsız adım attıkça Rusya ile İran'la Türk Devletleri Teşkilatı'yla, özellikle Orta Asya'daki Türk Cumhuriyetlerinden bahsediyorum, ve diğer devletlerle kurduğu ilişkiler birilerinin hoşuna gitmiyor. Gitmeyecek tabii. Ama Türkiye bu adımları atacak. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti, Türk Devleti o iki bin iki yüz yıllık Türküst aklıyla Avrasya'da tarihi mevzilenme içine girmiştir. Bunu artık kabul edelim. Dolayısıyla bakalım göreceğiz. beş Ağustos bu anlamda Soçi ziyareti çok önemli. Hep beraber tabii daha sonra ziyaretten itibaren de değerlendireceğiz. Ama ben özellikle şu anda bu videoyu çekme gereği hissediyorum. Önceden çekiyorum ki konuların mahiyetini iyi takip edelim, iyi araştıralım. Evet sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.